İki kızımla birlikte yaşıyorum. Aktar dükkanında çalışmaya başladım. Ve 28 Nisan akşamı kızımla birlikte akşam yemeğimizi yerken ne olduğunu bilmiyorum ama adam bir anda böyle yanımıza geldi. Bayram sonrasına kadar vaktim var. Seni bu dükkanda istemiyorum, çıkıp gideceksin. Ben mallarımı istediğimde, yani parasını ödeyip almış olduğum parfümlerimi istediğim zaman buradan hiçbir şey alamazsın, hakkın yok gibi konuşarak beni çıkartmak istediğini söyledi. Hani sebebini bilmiyorum, ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla o sırada ben ayağa kalktım. O zaman dedim ben mallarımı alarak giderim. Hiçbir şekilde buradan boş çıkamam. Daha sonrasında ben ayağa kalktığım esnada kolumdan tutarak beni dışarı atmaya çalıştı. Kızımın önünde gerçekleşti her şey. Kollarımı çok şiddetli bir şekilde sıktı. Göğüs kafesime avuç ayasıyla vurarak beni parfüm şişelerimin bulunduğu dolaba fırlattı. O esnada gelen bir müşteri olaya şahit olup korkup dışarı çıkıyor, kaçıyor. Hani kadıncağız şeker hastası ve tansiyon hastası olduğunu söyleyip çıkmış. O olaya müdahale edemedi. Daha sonrasında raflarda bulunan parfüm şişelerimi eliyle atıp ya işte Büşra neden bunları yere atıyorsun gibi atıflarda bulundu. Yani parfüm şişelerini benim kırmam söz konusu bile değil. Hepsinin parasını ben ödedim zaten. O dükkanı tamamen ben kurdum. Daha sonrasında diğer parfüm şişelerini de yere atıp ondan sonrasında beni yine göğüs kafesimin üzerine vurarak parfüm şişelerinin üzerine itti. O esnada zaten kalçamda 35'er santim bir tarafım, 35 santim bir tarafımda, 30 santim diğer tarafımda kesik oluştu. Böyle kan revan içinde kaldı vücudum. Kırık cam şişeleri, onun kırdığı cam şişelerinin üzerine düştüm ben. Yalnız bu olay olurken benim kızım hepsine şahit. Arkada anneme lütfen vurma, anneme dokunma diye bağırıyordu. Hani ben de yapma etme diyorum ama engel olamıyorum. Kollarımdan tutuyor, kapıya doğru atmaya, sürüklemeye çalışıyor ve olaya o an şahit kapı önünde kimse yok. İçeriye giren müşteri haricinde hiç kimse yoktu. Sadece ben, kızım ve o vardık. Bir de olay anında içeriye gelen müşteri vardı. Daha sonrasında ben vücudumdaki kesik ve acılarla ayağa kalktım. O sırada zaten tekrar kollarımdan tutup beni dükkanın dışına savurdu attı. O esnada apartmandan inen komşular sağ olsunlar beni darp ettiğini gördükten sonra arabalarına bindik. İlk 20-30 dakika içerisinde Menemen Devlet Hastanesi'ne başvurduk. Hepsi çantam, tüm param, eşyalarım, her şeyim. Çocuğum da içerideydi ki onu zaten sağ olsun apartman sakinleri dışarıya çıkartmış, evlerine götürmüşler. Çok şiddetli bir şekilde bağırıp ağlıyormuş iki kızım da. Anneme, annem ölecek, anneme bir şey olacak, anneme şu bu olacak falan diye devamlı ağlayıp bağırıyorlarmış. O esnada ben hastanedeyim. Daha sonrasında da karakola ifade vermek için, şikayetçi olmak için geçecektim.
Sonrasında zaten ben daha henüz hastaneye gitmeden önce içeriye girip kimliğimi ve çantamı almak istedim. O esnada benim kasadaki bütün parama el koymuş. 5540 lira parayı almış. Parayı kasayı açıp paraya baktığımda paranın olmadığını gördüm. O sinirle, hışımla artık hani bana direkt parfümleri aldığım taraf hediye testerlar göndermişti. O hışımla ben de sinirime hakim olamayıp tester şişelerini yere attım. Yere attım. Daha sonrasında hani zaten o tester şişeleri hediye olduğu için manevi veya maddi bir şey taşımıyor. Sonrasında bacağımdaki acıları daha çok hissetmeye başladım. Çünkü üzerimde parfüm de vardı. Artık o alkolün yangısıyla birlikte kendimi çantamı da alıp dışarıya attım. Sağ olsun apartman sakinlerinden bir amcamızla oğlu beni hastaneye götürdüler. Hastanede cam kesikleriyle ilgili gerekli pansumanlar ve tedaviler yapıldı. Darp raporumu aldım ve Menemen Karakolu'na Kadına Şiddet Büro Amirliği'ne gittim. Orada gerekli işlemler yapıldı, ifademi verdim. Daha sonra tekrar işte evime döndüm ve o akşam yine bir bayan beni aradı. İşte olaya şahit olduğunu, ne olursa olsun bana destek olmak istediğini ve şahitlik yapacağını söyledi. Ertesi günü yaklaşık 2 gün sonrası önce kızımın çocuk şubede ifadesini verdim, verdirttirdim. İfadesi verildikten sonra da şahitlerimi götürdüm. Aynı şekilde şahitlerimin de ifadesi alındı. Açıkçası bu olayda hangi taraf mağdur düşünüyorum. Kredi çekerek almış olduğum parfümlerime el konuldu. Kasamdaki parama el konuldu. İffetime, namusuma ağza alınmayacak şekilde küfürler edildi ve bunların hepsi benim çocuğumun gözünün önünde oldu. Bunlara hepsi benim çocuğum şahit oldu. Onun psikolojisi yerle bir. Keza benimki de öyle. Yani kızımın psikolojisi allak bullak durumda. Şu anda Mor Dayanışma ve Mor Çatı adı altında gelen arkadaşlar sağ olsun psikiyatrlar, psikologlar yönlendireceğini söylediler. Açıkçası ben zaten kızımın ciddi anlamda bir psikolojik destek almasını istiyorum. Ben açıkçası içerideki paramı, yapılmamış sigortamın hakkını ve parfümleri harcamış olduğum, krediyle çekmiş olduğum masraflarımı istiyorum. Hani bu kadına şiddet bu kadar basite indirgenmemeli. Bu sadece benimle kalmamalı. Mümkünse tüm kadına şiddet olaylarının ardı ardına yayınlanmasını istiyorum. Hakkımı istiyorum. Adalete sonsuz güveniyorum. Çoğu kişi için çok küçük bir meblağ olabilir. Ama benim hayatımı idame ettirebilmem için gerekli ve büyük bir paradır. Ben benden gasp edilen paramı istiyorum. Çocuklarımın rızkını, nafakasını istiyorum.
Ön kapıdan girdiğimde bir ses duydum. Yapma yapma diye bağırıyordu Büşra.
İki adım daha attım, elimde poşetler ve alışverişten geliyorum. Bu zebellah ki vücudunda kızın bağrına böyle tutmuş dayanmış. Hemen benim elim ayağım titremeye başladı. Büşra Büşra bağırıyorum ama o ses kıyametten her taraf arbede. Duymuyor bile beni. Ne o arkasını dönüyor ne de o duyuyor. Elim ayağım titredi ablacığım. Orayı terk etmek zorunda kaldım. Çünkü ben astım hastasıyım, bronşit hastasıyım, tıkanacaktım orada. Giderken bile poşetin birini bile atmışım, dönüp almadım bile. Hemen eve gittim. Annesini aradım telefondan. Büşra'ya ulaşamıyorum. Dedim size biliyor musun olayı, ne oldu böyle, dükkana girdim, kıza bir müdahale yapamadım. Sorma Nurhan Hanım, biz neler olduk neler olduk. Hemen beni şahit yazın dedim. Ben istedim şahit olmayı.